Herkese yeniden merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ahmet'le birlikte bir video daha çekiyorum. Ortak video bu da. Hemen Ahmet'e söz veriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi yayınımız kese kağıdı. Güzel bir gün olacak. Eğlenceli. Sözü kuzenime bırakıyorum.
Evet, hemen malzemeleri sayalım. Yapıştırıcı, pirit kullanmak zorunda değilsiniz. Bir adet makas, cetvel, boya kalemleri ve kurşun kalem. Hemen yapın boya kalemleri ve kurşun kalem. Boya kalemleri ve kurşun kalem kullanır mıyız bilmiyorum. Sade bir şey de yapabiliriz. Şaşalı bir şey de yapabiliriz. İlk olarak ben çekeceğim. Sonra Ahmet gösterecek. İlk olarak A4 kağıdını ortadan ikiye katladım. Sonra öbür kenarını, bir kenarını bu belirlediğim kısma getirdim. Öbürküsünü biraz fazla olacak şekilde üstüne getirdim. Zaten görüyorsunuz biraz daha fazla. Şimdi yapıştıracağım. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Hemen. Evet, yaptım. Yapıştırıyorum. Birazdan Ahmet'e söyleyeceğim. Ahmet yapacak. Evet. Şimdi son bölge bu şekilde bunu dikdörtgen bir şekilde katladım. İçini açtım.
Arkadaşlar zaten bunun yapımı kolay. Kısa bir sürede yapacağız.
Biz video çektiğimiz için çok anlatımlı yapıyoruz. Ama siz öğrendikten sonra çok kolay bir şekilde katlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Biz bu arada yaptık. Şimdi burada bir çizgi var görüyorsunuz. Buradaki çizgiyi buraya koyuyorum. Ve sadece bu üçgenler oluşuyor burada. Onları yapıştırıyorum. Önümüzdeki videolarda pirit demişken katı yapıştırıcıdan slime olur mu videosu çekebiliriz. Şimdi bunu da gene burada yaptığımız gibi biraz pay bırakıyoruz fazla. Bunun biraz burasını şöyle gördünüz. Biraz da bulaştı. Yaptık. Koyduk. Bu şekilde. Şimdi bunu açacağız.
Evet, açtık. Ve
Buyurun size kese kağıdı.
evet, Ahmet yapmak ister misin? Denemek ister misin?
Bilmem, eğer siz geride kaldıysanız yapmak isterim.
Tamam, hemen sana da kağıt verelim. Ben söyleyeceğim. İlk olarak ortadan ikiye katla kağıdı.
Tamam.
Tamam.
Sen bırakabilirsin.
Şimdi görmüştün.
Tamam, biliyorum.
Bunu tam çizgiye, öbürküsünü biraz fazla. Videoda çok göremiyor olabilirsiniz. Daha ilk defa yapıyor kese kağıdı.
Şuraya kadar değil mi?
Biraz, evet.
Tamam.
Şimdi yapıştıracak. Hemen yapıştırıcı sıyırayım. Kolaylık olsun. Evet. Bir de bir sonraki videoda duyuru çekeceğiz. Duyuru videosu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Ahmet bu şekilde bunu dikdörtgen şekilde katla. Biraz fazla olsun şuraya kadar.
Şuraya kadar değil mi?
Belki bayağı bir video çektikten sonra yüzümüzü gösterebiliriz.
Evet Lal.
Olabilir. Şimdi bunu açacağız. Aç. Ve şu şekilde üçgenler oluştur.
Tamam.
Şimdi burayı görmüş müydün?
Gördüm. Evet şöyle.
Tam buradaki çizgiye.
Tamam.
Sadece burada üçgenlerden, yani sadece şuralardan.
Şimdi açıyoruz.
Şöyle gösterelim kameraya.
Şu üçgenleri arkadaşlar.
Tamam. Şimdi yapıştır, yapıştır. Şimdi bunu da biraz fazlasını yukarıda yaptığımız gibi. Ahmet daha ilk defa yaptığı için yorumlarda yazabilirsiniz. Sen hiç Ahmet yapmadı, sen yaptın.
Şuralara değil mi? Şuralara değil mi?
Şöyle çok az bir parça.
Tamam.
Sorabilirsiniz yorumlarda. Sen hiç, yani hep sen yaptın, Ahmet'e yaptırmadın. Ahmet daha ilk defa yapıyor kese kağıdı.
Tamam.
Şimdi şuraları yapıştırdım mı?
Şimdi açıyoruz değil mi? Hemen yapıştıralım.
Yapıştırmamışsın. Dur bir dakika.
Çok özür dilerim.
Önemli değil. Daha ilk defa yapıyorsun. Şurayı biraz daha sürelim. Evet, şimdi bunu açacağız.
Evet arkadaşlar, dışlarını süsleyebilirsiniz istediğiniz gibi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı
ve like'la beğen aynı aslında. Yorum bırakmayı unutmayın. İstek videolarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.
İyi günler.